Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ciğer yapacağım ama kokusuz, yumuşacık, pamuk gibi bir Arnavut ciğeri yapacağız Allah'ın izniyle. Tarif bayağıdır yapacağım yapacağım. Ancak sıra geldi. Şöyle ilk önce yarım demet maydanozumu doğruyorum. Bir büyük boy soğanım var. Jülyen doğrayacağız. Bunu da böyle ufak ufak soğanımı doğradım. Şöyle bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerine biraz tuz yeterince serpiyorum. Şöyle biraz bir ovalayacağım ki böyle yumuşasın hafif. Üzerine biraz sumak atıyorum. Seviyorsanız kullanın. Maydanozlarımı alıyorum. Yeterli artık. Şöyle servis tabağıma hazırladım. Ciğerleri üzerine alacağız. Evet, ciğerimi aldım. Şöyle arkadaşlar, çok minik minik doğramıyoruz. Böyle bu boyu iyi. Ben bir yıkadım. Genelde yıkanmaz derler ama ben yıkanmadan yiyemiyorum. Pul biber, karabiber. İlk önce baharat veriyorum ben. Bunda hiç koku olmuyor ve çok da lezzetli oluyor. Ve kimyon. Kimyon karaciğere çok yakışıyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Hem de böyle o ağırlığını alıyor. Şöyle iyice ben bütün her yerine baharatlar gelsin. Şöyle 3 yemek kaşığı unumu üzerine serpiyorum. Tuzu ben en son veriyorum ki yumuşacık olsun diye. Şöyle karıştıralım. Ciğerlerin her yerine unlansın. Evet, artık pişirebiliriz. Yağım iyice ısındı. Şöyle içerisine alıyorum. Bunların da koyuyorum üzerine. Çok aşırı yağda kızartmıyorum ben. Hiç gerek yok. Bir taraftan da patates kızartıyorum. Şöyle karıştıralım. Şöyle ilk bir karıştırdıktan sonra tuzunu vereceğim. Altı en yüksekte. Hemen kızarsın diye.
Artık tuzunu şöyle yeterince damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada ciğerim 700 gramdı. Evet, artık altını kapatıyorum. Çok aşırı pişirirseniz kurur. Bu kıvam yeterli. Şöyle ancak bir 5 dakika pişirdim arkadaşlar. Bakın enfes, iri iri olduğu için de içi yumuşacık. Bakın şöyle. Bakın nasıl bölünüyor, görüyor musunuz? Hemen. Ve içi de pişmiş. Artık sunuma hazır. Evet. Deneyin lütfen ve yorumlarınızı bekliyorum. İnanıyorum çok beğeneceksiniz. Gerçekten kim yiyorsa bayağıdır bunun da tarifini benden istiyorlar. Bilenler, yiyenler istiyor. Evet, yanına da şöyle patateslerimizi kızarttık küp küp. İşte sonuç arkadaşlar. Sonuç mükemmel. Gerçekten inanarak yapabileceğiniz bir Arnavut ciğeri oldu. Deneyenlere afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.